Hedefimiz aslında bu konferansta müşteri edinmek değil, aslında biraz network'ü genişletmek. Buna işte öğrenci arkadaşlarımızı da dahil ederek biraz daha güçlü bir hale getirdik. Bunun katma değerini tabii ki önümüzdeki yıllarda göreceğiz. Önemli olan bu network'ü genişletip Workcube ekosistemini geliştirmek.
Bugünkü konferans da gayet güzel, hiç sıkıcı olmayan, iyi tanımlanmış sürelerde devam eden, güncel ve herkesi ilgilendiren sorunları tartışıldığı, güzel kurgulanmış bir konferans olduğunu söyleyebilirim.
Konferansta çok kritik noktalara temas edildi. Özellikle yeşil dönüşüm noktasında, dijital dönüşümün aslında KOBİ'ler için özellikle teknolojik yatırım olmadığı, komple üst taraftan aşağı doğru yönetimden gelen bir dönüşüm olduğunun vurgulanması açısından etkinlik çok güzeldi. Ayrıca çok farklı alanlardan, farklı sektörlerden konunun uzmanlarının burada bulunması da bizim için farklı bir avantaj sağladı.
Bugünkü konuşmamızda çevre, sosyal ve yönetişim konuları üzerinde, yani E S G politikaları olarak da bilinen konu üzerinde konuştuk. Workcube dijital bir platform ve bütün paydaşları, şirketlerin çalıştığı, içerebilecek bir altyapıya sahip. E S G de şirketin sadece kendi süreçlerini değil, tüm tedarikçilerinin süreçlerini, çevre etkileri, sosyal etkileri ve yönetişim açısından değerlendirmesini gerektiren bir süreç ve bunların şirketlerin üzerindeki etkilerinden bahsettik bugün.
Workcube'ün bize sağladığı en büyük fayda şu, özellikle dünyadaki gelişmeleri takip etmesi ve vizyonerliği. Yani burada sadece Workcube'ün kendi içerisindeki küçük çaptaki gelişimler değil, dünyada bu işler nasıl oluyor, bu işi nasıl daha iyi yapabilirizle ilgili yapmış olduğu çalışmalar bizi Workcube tarafında tutan ve oraya bağlayan en büyük etmenlerden bir tanesi.
Bundan sonraki hem Workcube'ün konferanslarına hem de daha sonrasında yapacağımız fuarlara katılarak Workcube'ün ürününü öne çıkarmaya, yaptığımız bu geliştirimleri, yaptığımız modüller üzerindeki çalışmalarımızı göstermeye çalışacağız.
İzmir Konferansı açıkçası çok güzel bir etkinlik, çok pozitif geçiyor. Yeni firmalarla bu sektöre iş gücü sağlayabilecek yeni arkadaşlarla, genç yeteneklerle tanışabiliyoruz.
Burada çok genç arkadaşımı gördüm. Ee, sanırım hedef kitle zaten buydu. Üniversite öğrencilerimizin şu anda yol haritasını belirleyeceği dönemler aslına bakarsanız. E işte dijitalleşmenin ne olduğunu tam olarak anlamaları için bence biçilmiş kaftan ve ben buradaki genç arkadaşlara bu kadar dinamik bir ekibi gördüğüm için çok mutluyum açıkçası bir İzmirli olarak.
Gençlere fırsat veren bir ekosistemde uzman isimlerle birlikte aynı sahneyi paylaşmak, deneyimleri dinlemek ve insanların hayatına dokunabilmek için dijital ekonomi yolculuğunda, dijital fırsatlar yolculuğunda Workcube'le olmak, Holistik Kooperatif ile olmak harika. Buradan diğer genç arkadaşlarımın Holistik Dijital Akademi'yi incelemesini önemli rica ederim.